Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Aziz İstanbul'un en güzel ilçesi Üsküdar'dan rüzgarlı bir günde tüm kıymetli takipçilerimizi selamlıyorum. Dolandırıcılık ve hırsızlık yöntemlerini anlatmaya devam ediyoruz. Bugün sana inanılmaz bir araba hırsızlığı yöntemini anlatacağım. Videoyu izlediğinde gözlerine inanamayacaksın. Sadece bir T L bozuk para ile nasıl araba çalıyorlar? Senin bu tuzaklara düşmemen için ne yapman lazım? Şimdi videoya başlayalım. Bu gördüğün araç benim aracım. Aracı burada park edip kilitledim ve işlerimi halletmeye gittim. Hırsızlar beni hedef olarak seçti. Ben arabaya geri dönmeden önce arabanın arka kapısını açma kolunun arasına bir T L sıkıştırmışlar. Tabii ki normal bir insan bunu tahmin bile etmeyeceği için arabanın diğer kapılarını kontrol etmeden aracın şoför kapısını açıp aracına girdin. İşte o anda hırsızlar motorla seni takip ediyorlar. Bu ahlak yoksunları bu tür hırsızlıklar için genellikle motor kullanır. Ardından gideceğin yere vardıktan sonra arabanın kapılarını kilitleyip arabadan uzaklaşıyorsun. Sen arabayı kilitlediğini sanıyorsun ama arka kapı koluna sıkıştırılan bir T L o kapının kilitlenmesini engelledi. Arabanı ya çalıştırıp çalarlar ya da en iyi ihtimalle aracın içindeki eşyaları alıp kaçarlar. Yeni nesil araçlarda firmalar bu yönteme karşı kilit sistemlerini değiştirdi. Ama iki bin on beş öncesi üretilen birçok araçta hala bu hırsızlıklar yapılabiliyor. Şimdi bazı arkadaşların aklından geçiyordur. Avukat bey, yok artık iyice paranoyak olduk, ne yapacağız? Her arabaya binerken kapıları mı kontrol edeceğiz? Evet kardeşim. Yani her arabaya binerken kapıları kontrol edeceksin. Kalabalığa girdiğinde elin cüzdanında olacak. Yoksa bu devirde insanlıktan nasibini alamamış hırsızların potansiyel müşterisi olursun. Lütfen dikkat edin. Videoyu hesaplarınızda paylaşıp sevdiklerinize gönderin. Kanala abone olmayı unutmayın. Huzurla kalın arkadaşlar.